Herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, yine bir açılımla daha karşınızdayım. Aklınızdaki kişinin anın enerjisinde size dair en gerçek duyguları, düşünceleri ve önümüzdeki şu en azından bir ya da iki haftalık döngüsünde neler yapacak, nasıl bir ataklar yapacak bunlara bir bakacağız. Evet, öncelikle enerjisiyle başlayalım. <clears throat> Bakalım. Evet. Arkadaşlar, beğeni yapmayı, abone olmayı unutmuyoruz. Hem alma verme dengesini korumak hem de e, bu enerjiyi kendinize mühürlemek adına beğeni yapmak ve abone olmak önemli arkadaşlar. Onun dışında kişisel ve özel bakım istiyorsanız Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. E, videonun alt kısmında bulunan teşekkürler bölümünden emoji satın alabilirsiniz. elli T L ve üzeri emoji satın alan arkadaşların tek sorularını Instagram'dan yanıtlıyorum arkadaşlar. <clears throat> Evet, her zaman söylediğim gibi bu açılımın da sizlere şifa almasını niyet ediyorum. Niyetiniz niyetim olsun arkadaşlar. En doğru kanallardan inşallah en doğru mesajları da almaya niyet ediyorum yine sizler için. İnşallah güzel bir rehber, güzel bir ışık olurum sizler adına. Hemen geliyorum. Evet. Haydi bakalım. <clears throat> Aklınızdaki kişiden güzel bir an düşünün. Onu düşünün. Karşınızda olduğunu düşünün. Bakalım size neler söylemek istermiş. Tüm ilişki tipleri için uygundur arkadaşlar. Anın enerjisine bakıyoruz. Evet. Bakalım aklınızdaki kişinin enerjilerinde neler oluyor. Evet. Şöyle. <clears throat> Evet. Bir tane daha alalım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, <clears throat> aklınızdaki kişinin aslında size doğru şöyle e, hangi enerjilerde olduğuna baktığımız zaman, şimdi öncelikle bir kısmınızın aklınızdaki kişi evli olabilir arkadaşlar. Burada sözleşme kartıyla geliyor. Evet, aklınızdaki kişi evli olabilir ve ikilem arasında olabilir. Siz ve e, hayatındaki kişi arasında kalmış olabilir. Bu ilişkinin dengesini sarsmış olabilir. Onun dışında arkadaşlar, aklınızdaki kişinin size karşı çok haksızlık yaptığını görüyorum. Yani gerçekten size adaletsiz davranmış olabilir. İlahi gücünde devrede olduğunu bilmenizi isterim.
E, aklınızdaki kişi size ne yaşattıysa aynısını yaşayacak olarak görünüyor. Evet, e, burada dinlenme ve yenilenme zamanıyla beraber arkadaşlar aklınızdaki kişinin de burada biraz geri planda olduğunu görüyorum. Aklınızdaki kişinin sesi soluğu çıkmıyor olabilir. Sizi aramıyor olabilir, sormuyor olabilir. Bundan kaynaklı tedirgin olmayın. Ama <clears throat> birçoğunuzun döngülerine baktığım zaman ikili bir vade. <clears throat> Tabii ki bu dediğim gibi vadeler hepiniz için değişecektir arkadaşlar. Ay kusura bakmayın, boğazlarım biraz rahatsız. <clears throat> İkili bir vade içerisinde iki saat olur, iki gün, ayın ikisi, on ikisi, yirmi ikisi, iki hafta ya da en geç iki ay. Tabii dediğim gibi vadeler hepiniz için değişecektir. Size doğru bir yol yapılacağını görüyorum ve size doğru bir adım atacağını görüyorum arkadaşlar. Onun dışında aklınızdaki kişinin size gerçekten değer verdiğini görüyorum. Lakin verdiği değeri muhtemelen göstermiyor ki sizi biraz üzgün, dalgın ve düşünceli olarak görüyorum. Sabır çektiğinizi görüyorum. Aslında şu an beni dinleyen arkadaşım, gerçekten dengelerinizi oldukça şaşırtmış bir aklınızdaki kişi var. Yani hayatınızı biraz alt üst etmiş olabilir. Çok fazla düşünüyorsunuz ama inanın düşündüğünüz kadar da düşünülüyorsunuz. Yani burada sanki bir telepati gücü var. Aklınızdaki kişiyle sizin aranızda gerçekten bir uyum olduğunu görüyoruz. <clears throat> Peki. Hemen yine enerjilerle ufak bir devam edelim. Şöyle bakalım. İki tane geldi kartımız. Şöyle alalım. Wow. Bakın son kartlara. Seni arayacağım, seni arayacağım. Evet. Yalnız şunu söyleyeyim arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin gerçekten aklındasınız. Müthiş derecede özellikle üçlü vadedir sizi çok düşünüyor. Bunu unutmayın. Yani üçlü vadedir aklınızdaki kişinin gerçekten aklındasınız. Sizi çok düşündüğünü görüyorum. Onun yanında yine enerjilere devam ediyoruz. Aklınızdaki kişi biraz narsist olabilir. Ben merkezci olabilir. Benim dediğim, ben ne dersem o yaklaşmış olabilir. Ya da e, bu ilişki onun istediği şekilde şekillenmiş olabilir. Bundan yana da biraz müzdarip olabilirsiniz. Dedim ya işte size karşı biraz haksızlık yapmış olabilir arkadaşlar. Onun yanında sizi göndermek istemeyen, sizi kaybetmek istemeyen, kaybetmekten de korkan ama bununla alakalı da sanki ne yapacağını da şaşırmış da bir aklınızda kişi var. Bakın yine söylüyorum. İlahi güç devrede olarak görünüyor arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişi size ne yaptıysa, nasıl üzdüyse aynı şekilde üzülecek olarak görünüyor. Ama ne olursa olsun ben diyor onu arayacağım. Bakın yine ikili vade. Yani aklınızdaki kişinin sizi arayacağını görüyorum arkadaşlar. Bakalım.
Size dair en gerçek düşünceleri ne? Hadi gelin bir de buna bakalım. Kartlar biraz karışmış. Evet. Şöyle karıştıralım. Bu arada güzel mesajlarınız, güzel yorumlarınız için de teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Kızlar diyeceğim çünkü e, beni dinleyen bayanlar daha fazla olduğu için. Wow, kutlama. Bakın gördünüz mü? İkili vade geldi gene. Bakın kutlama. Yani gerçekten birçoğunuz ikili vadelere dikkat edin. İkili vadelerde buluşmalar, görüşmeler, romantik dakikalar, yani tensel kavuşmalar bile olacak. Bir kısmınızın aklınızdaki kişi bahanelere sığınıp sizi arayacak olabilir. Bahanelerle yine <clears throat> size doğru e, sokulacak olabilir. Yalnız burada e, aklınızdaki kişiye güvenmediğinizi görüyorum arkadaşlar. Güvenmiyorsunuz. Aklınızdaki kişiye güvenmiyorsunuz. Aklınızdaki kişi size güveniyor. Nasıl güveniyor? Yani sizden herhangi bir zarar gelmeyeceğini biliyor arkadaşlar. Zaten aklınızdaki kişi söylüyor. Bu ilişkideki tek sorun belki benim diyor. Çünkü neden? Evet, size doğru haksızlık yaptığını burada kabul ediyor. Düşüncelerine dediğim gibi varsınız. Yeniden başlamak, yeniden bir sayfa açmak ya da kaldığınız yerden devam etmek. Ayrı olmayabilirsiniz ama aklınızdaki kişinin belki bugün arıyordur, yarın aramıyordur, iki gün arıyordur, üç gün aramıyordur vesaire vesaire ama her ne olursa olsun ben sana doğru yol yapacağım diyor. Evet, bir kısmınızın aklınızdaki kişiyle aranızda şehir mesafesi olabilir. Ya da aynı şehirde de olsanız görüşemiyor bile olabilirsiniz. Ama ne olursa olsun diyor. Aklınızdaki kişi ben sana doğru bir yol yapacağım. Seni üzdüm, kırdım biliyorum. Ben bunu telafi etmek için elimden geleni yapacağım diyor arkadaşlar. Bakın aklınızdaki kişinin de terazisi şaşmış. Bu üçüncü ilahi güç kartı geldi. Yani aklınızdaki kişinin gerçekten artık sizi nasıl üzdüyse, nasıl dağıttıysa e, canının yandığını ve yanacağını da bilin arkadaşlar. Bakın birçoğunuz yine söylüyorum. Güzel barışmalar, tensel kavuşumlar olacak. Yani bu ilişkide bir bolluk devri başlayacak. E, muhtemelen verdiğiniz değeri alamadıysanız, göremediyseniz eğer verdiğiniz değerin karşılığını göreceksiniz. Lakin şöyle bir şey de var arkadaşlar. Hak et, yani hak ettiğiniz değeri al- alamıyorsanız karşı tarafında hak ettiği kadar değer verin. Yani karşı taraf senin ne şekil geliyorsa siz de karşı tarafa o şekil gidin derim. İşte burada e, döngüyü de güzellikle kırmış olursunuz.
Evet, şöyle. Bakalım aklınızdaki kişinin kalben size doğru en gerçek... Aa, yine ikili vade. Bu nedir bu size gelmesi, yollar, kavuşmalar. Bu ilişkinin e, şu burada beni dinleyen arkadaşlar, bir, bir kısmınızın ilişkinizin kaderi değişecek olumlu yönde. Şimdi arkadaşlar, eğer ki şu an beni dinleyen taraf, dinlediğiniz aklınızdaki kişi eğer eşinizse, eğer bu evlilikte biraz sıkıntılar yaşanıyorsa, eğer bu ilişki içerisinde, yani bu evlilik içerisinde bir üçüncü kişi engeliniz varsa, yani aklınızdaki kişinin ya da eşinizin hayatında başka biri varsa, şüpheleniyorsanız ya da biliyorsanız, e, hayatındaki kişi çıkabilir, hayatından çıkartabilir. Bununla alakalı bir rahatlama yaşayabilirsiniz. Onun haricinde eğer aklınızdaki kişi evliyse arkadaşlar, aklınızdaki kişinin evliliği, bir kısmınızın aklınızdaki kişinin evliliği devam edecek. Ufak bir kısmınız evliliği de zarar görecek ya da bitiş yaşanacak olarak görünüyor. Eğer hiç kimse yoksa, sadece ikili ilişki yaşıyorsanız arkadaşlar, aklınızdaki kişinin sizi gerçekten çok merak ettiğini ve size doğru çekildiğini görüyorum. Yani aklınızdaki kişi evli olsa da siz de evli olsanız ya da ikili ilişki bile yaşıyor olsanız, e, ciddi anlamda aklınızdaki kişinin sizle irtibata geçeceğini ve bununla alakalı sizle görüşmeye çalışmasıyla alakalı ya da bir çaba sarf etmesiyle alakalı da güzel değişim ve dönüşümler olacak. Yani burada engeller de olsa engeller olmasa da diyor, ben adım atacağım diyor aklınızdaki kişi. Hadi bakalım, hayrınız olsun inşallah. Aldım kabul ettim deyin. Abone olun ve beğeni yapın arkadaşlar. <clears throat> Bakalım. Son olarak olası süreçte neler düşünüyormuş? Bakalım. En azından bu önümüzdeki döngülerde neler olacak? Bir bakalım. Wow, yine bakın, yine güzel kavuşumlar, yine güzel dönüşümler. Bakın son kartı, gelen karta bakın. Kavuşmak an meselesi, gördünüz mü? Kartlarım, cici kartlarım yine benimle konuşuyor. Arkadaşlarım da benimle <laughs> konuşuyor. Evet, hadi bakalım. Şimdi aklınızdaki kişi gerçekten böyle tedirgin. Sanki böyle endişeli. Sizi e, çok merak ediyor. Ciddi anlamda stokluyor olabilir. Ciddi anlamda görmeye çalışıyor olabilir. Yani acaba ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz, kimle konuşuyorsunuz, hayatınızda bir değişimler, dönüşümler var mı? Bunları çok merak ediyor.
Onun dışında bakın iletişim halinde olsanız dahi aklınızdaki kişinin sizi kıskandığını ve sizi çok fazla gözetlediğini görüyorum. İnanılmaz derecede size yaptığından dolayı pişman ya da pişman olacak ve zaten ilahi güç tarafından da bu e, arkadaşlar biraz aklınızdaki kişiyi çektirebilir. Canınızı yaktıysa canı yanmış olabilir, yanacak olabilir. Ve siz de buna şahit olacaksınız. Nasıl? Aklınızdaki kişinin size geri döndüğünde belki ağzından, belki hal ve hareketlerinden bunu zaten anlayacaksınız. Bütün bu e, hasatınızı bu önümüzdeki en azından bir iki haftalık döngü içerisinde toplayacaksınız. Yani bu ilişkiye yaptığınız bu yatırımın karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Yani şu an bir süreç yaşanıyor olabilir, zorlu bir süreç yaşanıyor olabilir. Ya da e, dediğim gibi ilişki devamlılığı varsa bile, sorunlar ve aksaklıklar olmuşsa bile arkadaşlar, aslında bu diyor olması gerektiği için. Yani ayrılık bile varsa şu an olması gerektiği için. Ya da şu an ilişkinize dair ne engel varsa, aile engeli. Yani e, belki de aklınızdaki kişinin sadece başka biri olması ya da evli olabilir. Ya da aklınızdaki kişi eğer sizi aldattıysa ya da aldatıyorsa ya da şüpheleniyor. Yani her neyse. Yani engelleriniz bile olsa diyor. Bunlar hep olması gerektiği için diyor arkadaşlar. Yani demek ki yaşanacak şeyler varmış. Ama engeller diyor varsa bile diyor, yani engellere diyor çok fazla bile takılmayacak diyor aklınızdaki kişi. Aslında size şunu söyleyeyim. Aklınızdaki kişi e, kalben aslında size sadık. Evet, yaptığı yanlışlar var. Size kırdığı noktalar var. Belki aldattı, belki yalan söyledi. Her ne olursa olsun diyor ama aslında ben ona sadığım. Kalben sadığım. <clears throat> Benim için de çok önemli diyor sizden için arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişi sizin onun için çok önemli olduğunuzu söylüyor. Aklınızdaki kişi size adım atacak. Ama adım atarken de biraz korkuyor. Acaba diyor beni affeder mi? Ee, ya da ilişkiye tekrar benimle devam eder mi? <clears throat> Diye de çok e, meraklı olarak görünüyor. Merak ediyor yani acaba beni kabul eder mi tekrar diye. Bence affetmek için doğru zaman, kabul edin. Çünkü pişman olup kapınıza gelmiş olacak ya da pişman olup sizi aramış olacak. Aa ben pişmanım demeyecek olabilir. Burnundan kıl aldırmayacak olabilir ama yani pişmanlığını göreceksiniz. Ve zaten yüzde sekseninizde bir kavuşma, bir görüşme, dediğim gibi hem tensel kavuşmalar, buluşmalar, barışmalar, yakınlaşmalar mevcut arkadaşlar ve bir kısmı da gerçekten birbirinize bağlı olduğunuzu görüyorum. Yani e, bir kısmınız ruh eşi ya da ikiz alev olabilirsiniz. Hissiyatlarınız ve enerjileriniz karşılıklı. Rüyalarda görmeler, e, belki de aklınızdaki kişi hissettiğiniz anda size gelen o mesajlar. Bunlar <clears throat> boş değil arkadaşlar. Peki son olarak aklınızdaki kişi Size ne söylemek istermiş? Hadi gelin bakalım. Beni kendinden uzaklaştırma. Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım. Gördünüz mü? Yani söylenen bir takım yalanlar olabilir. Pişman. Aklım karışık, kalbim karışık. Bakın ikilemlerde söylemiştim. Aramak istiyorum ama korkularım var. <laughs> Gördünüz mü? Tedirgin. Yani arayacağım ama diyor. Hani tersler mi? İstemez mi? Gerçekten kartlar gerçekten konuşuyor. İnsanların sözlerini ve yorumlarını kafama çok takıyorum. Dedim ya arkadaşlar, aklınızdaki şey evli olabilir. Belki de boşanmak istiyor, boşanamıyor. Çevreden sıkıntı olur diye ya da ailesel faktörleri sıkıntı olur diye olabilir. Ya da e, aklınızdaki kişiyle dediğim gibi ikili ilişki bile yaşasanız ne bileyim arkadaşlarından çekiniyor olabilir. E, ya da hani bu ilişkiyi duyurmak istemiyor olabilir, gizliyor olabilir, gizlemek istiyor olabilir. Yani biraz çevrenin etkisi büyük olarak görünüyor burada. Her şeyi düzelteceğim, benim hala umudum bitmedi. Hadi inşallah, evet düzelteceksin zaten, gayret gösterirsen. Seni aldatmıyorum, aldatmadım. Yok artık. Gördünüz mü? Evet, aklınızdaki kişi kalben size sadık. Son olarak bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek dedi. Güzel. Hoş. Evet, yani şöyle bir toparlayacak olursak e, adımlar yolda, haberler yolda arkadaşlar. Kalbinizi karartmayın, gönlünüzü karartmayın. E, barışmış dahi olsanız, görüşüyor dahi olsanız, aklınızdaki kişi bir çaba bile sarf etse. Tabii bir kısmınız hediye de alacaksınız, onu da söyleyeyim arkadaşlar. E, belki de ufak bir kısmınız da evlilik teklifi alabilirsiniz. Beraberlik teklifi alabilirsiniz. Yani güzel teklifler, güzel kutlamalar olacak aranızda. Ee, onun dışında dediğim gibi yol mesafesi varsa da ya da aynı şehirde bile olsanız aklınızdaki kişinin size dair yol yapacağını çokça da merak ettiğini ve stokladığını görüyorum. Ee, son olarak da gerçekten ciddi anlamda birçoğunuzun kavuşması da an meselesi arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Evet, an enerjisi bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Lütfen abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Bu enerjiyi hemen tak diye kendinize mühürleyin. Bu enerjiyi kaçırmayın. Onun dışında TikTok'tan ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kişisel ve özel bakım istiyorsanız dediğim gibi Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Ee, birbirimizi görmemiş olabiliriz ama ben sizi gerçekten çok derinden hissediyorum. Sizleri seviyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.